Herkese merhabalar. Zeynep Çelebioğlu Güzellik Merkezi'nden spor eğitmeni Göksu ben. Bugün daha önceden bahsettiğim MIRANGE Gen iki teknolojisini oyuncu sunucu Arzu Budak ile uygularken size izlettireceğim. Arzu ile bugün altıncı seansımız ve artık sonlara yaklaştık. Yani mucizeyi burada görmüş olacaksınız. Hadi o zaman gelin direkt sonuçları Arzu'nun ağzından dinleyelim.
Merhabalar, ben de Zeynep Çelebioğlu Güzellik Merkezi'ndeyim şu anda. Bir yayından çıktım, geldim. Ee, çok koşturmacalı günlerim içinde çok fazla spor yapamadığım zaman kendimi burada buluyorum ve MIRANGE makinesinin içinde buluyorum. Çünkü e, çok uzun saatlerce spor yapmışçasına kaslarımı çalıştırıyor. altıncı seanstayız. İnanılmaz e, güzel, e, belli olmaya başladı vücudumda etkileri. Ben çok memnunum. E, vakti olmayan hanımlar için özellikle çok çok öneriyorum bu makineyi. Eğer ben de işte terlemek istemiyorum, işim çok yoğun, spora vakit ayıramıyorum diyorsanız MIRANGE tam size göre.
Şu anda tam işlem sırasındayız ve ne olduğunu tam detaylı bu videoda aslında görebilirsiniz. Şu anda cihaz beyinden giden sinyalleri kasa gönderip kasılmasını sağlıyor. Yani bu ne demek? Size beş günlük bir karın egzersizi yaptırıyor şu anda. Eğer ki egzersiz yapmadığınız, işte yağ yakımından bahsediyoruz ya, yağ yakmak demek hareket etmek demek. Hareket ettiriyoruz. Yattığı yerden bütün kasları şu anda yirmi bin kez kasılıyor ve işte burada sonucu almış oluyor.
otuz dakikada karın egzersizim bitmiş oldu. Bugün karın bölgesinde çalıştık. Ee, Allah ne güzel, hiç terlemeden, yorulmadan bitti. Şimdi yine duş alma bile problemim olmadan çantamı alıp çıkacağım. Diğer işlerimi halledeceğim.
MIRANGE Gen iki teknolojisiyle sonuçları ve uygulamayı birlikte gördük. Zamandan tasarruf ettik, hızlı sonuç aldık, terlemedik ve yorulmadık. Kendine bir güzellik yap, bize ulaş. Zeynep Çelebioğlu Güzellik Merkezi Beylikdüzü Şubesi'nde sizleri bekliyorum. Hızlı sonuç almak için bize ulaşın.